Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sıcak mutfakta milli yemeğimiz kuru fasulye var. Kuru fasulyeyi sevmemek mümkün mü? Hele bir de yanında pirinç pilavı ve turşu varsa. Etli etsiz hiç fark etmez. Bugün ben etsiz kuru fasulye yapacağım. iki su bardağı kuru fasulyeyi geceden güzelce yıkayıp üzerine geçene kadar su koyup ıslattım. Şimdi ıslattığım suyu döküp tekrar üzerine çıkana kadar su koyup haşlamaya bırakıyorum. Taşmaması için kapağını tam kapatmayacağım. Kaynamaya başlayınca üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Fasulyeler yumuşayıncaya kadar kaynatıyorum. İsterseniz bu işlemi düdüklü tencerede çok daha kısa sürede yapabilirsiniz. Benim fasulyelerim çelik tencerede kırk dakikada pişti. Biz kuru fasulyeyi helmeli, yani bayağı yumuşak seviyoruz. Tabii tüm bu işlemler fasulyenizin cinsine de bağlı. Fasulyenizin cinsine veya tercihinize göre pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Haşlanan fasulyeleri süzgece döküp tencereye tereyağını koydum. Tereyağım eriyince yemeklik doğradığım bir adet soğanı kavurmaya başlıyorum. Soğanları rende veya mikserden geçirmemeyi özellikle tercih ettim. Ama elimden geldiğince küçük doğramaya çalıştım. Soğanlar kavrulunca yine çok ince doğradığım iki diş sarımsağı ekleyip bir iki çeviriyorum. üç tane sivri biberi de ekliyorum. Acı sevenler acı biber kullanabilirler. Biraz da biberle kavurup bir yemek kaşığı domates ve bir tatlı kaşığı biber salçasını ilave ediyorum. Salçalar da bir miktar kavrulunca haşlamış olduğum fasulyeleri ekliyorum. Tuzunu ilave edip üzerine çıkacak kadar sıcak su koyuyorum. Fasulyeleri ilk haşlamada yumuşayana kadar güzelce pişirdiğim için salça ile birlikte üç dört dakika pişirmem yeterli olacak. Kuru fasulye piştikten sonra ertesi gün yemeği daha çok seviyorum ben. Suyuyla daha bir helmeleniyor sanki. Kuru fasulye kış yemeği derler ama ben öyle düşünmüyorum.
Özellikle ne yemek yapacağımı bulamadığım zamanlarda kurtarıcı yemeğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.